Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar görüyorsunuz. Kuşum Carlos'u çıkardım. Şu an burada bisküvi yiyor. Al aşkım. Bakın bakın nasıl yiyor. Şu an o karnını doyuruyor. Bugün sizlerle birlikte Carlos'la konuşacağız. Carlos'u konuşturmaya çalışacağız. Başaramazsak bir gün yine deneriz arkadaşlar. Ben buradayım bu arada. <laughs> Başarırsak arkadaşlar yaptık diye yani konuşur hayvan özgürce. Konuşmak istiyor zaten. 2 saattir ötüp duruyor. Biz de o zaman konuşturmaya başlayalım. Biraz yesin o yemeğini. Yedikten sonra videoya geri gideceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda Carlos yemeğini yedi. Ve arkadaşlar yemeğini yedikten sonra ne yaptı biliyor musunuz? Bakın buraya sıçtı. Oraya sıçılır mı Carlos? Bak şu an size bakıyor. <laughs> O nasıl bakıyor? Aa geliyor. Aa geliyor. Arkadaşlar şunun tipe bakar mısınız? Ne oldu, ne oldu? Nerede kameraya Allah size böyle şaşkın şaşkın bakıyor. Ne? Ne? Oh yeah. Ak. Ne oldu Carlos?
Yapma işte, yapma işte.
Babam nasıl bakıyorsun? Gel aşkım. Gel aşkım babana. Bak gene sıçacak ya. Ha, buranın ağzına sıçmışsın. <laughs> Baba nasıl bakıyor size? Bak geliyor. Ha ne var? Ne var? Ne var? Ne oldu? Ne oldu Carlos? Beğenmedin mi kamerayı? He? Aa sizi ısırıyor. Sizi öptü sanırım. Ne oldu? Gözünün içine girdik daha demin hayvanın. Canım Carlos'um. Ananı satayım. Ödümü kopardın. Baba size doğru geliyor. Bak bak size doğru. Bak şimdi gelecek. Gel Carlos. Gel aşkım. Gel kuşum.
Koy kendini görsün. Çevir, çevir.
Göğsünü gör, göğsünü gör.
Tabletin üstüne gelecek, kendini görsün.
Arkadaşlar ben şimdi ona kendisini göstereceğim. Sizin biraz. Evet arkadaşlar bakın. Carlos. Haber?
Bırak kendini görsün.
Göremez baba. Kamerayı kendime doğru çevirsem görür de.
Ya izlettir, çektiğini işte göster ona.
Çektiğimi göstereceğim bir. Carlos. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ah ye. Ye ye. Ye benim elimi. Ye ısır elimi. Isır. Bu arada Carlos hayatta ısırmaz arkadaşlar söyleyeyim. Kocaman bir gagası var. Kocaman kocaman bir gagası var. Ver bakayım gaga. Bir gaga ver. Ha bak götünü dönüyor bana. Ver bir gaga ver. Baba <laughs> ne yapıyorsun oğlum? Bir dakika, bir gaga verir misin? Heh tamam. Tuttum. O gagandan tutarım senin ha. Hadi gel.
Gelin Carlos'u şuradan gizlice görelim. Carlos'u görüyorsunuz arkadaşlar. Carlos çok komik çıkıyor. <laughs> Ben görmüyorum ama siz görüyorsunuz büyük ihtimal. Ah. Carlos'un tipi çok büyük değil mi? Şöyle bir Carlos'a ilerlesenize. Allah için bir ilerle. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun diyorsun?
Ya tamam, göster onu çektiğini.
Birazdan göster. Arkadaşlar ben sizi bir 5 dakikalığına durduracağım. Görüşürüz.